Herkese merhabalar, ben Doktor Nezih Karaca. Bugün sizlere çok sevdiğim bir cihaz olan B B L tedavisinden bahsedeceğim. B B L, BroadBand Light denen, yani geniş dalga boylu ışık tedavisi denilen bir ışık teknolojisi. Lazer değil, ışık teknolojisi. Bunun değişik dalga boylarına derinin altına beş yüz on beş, beş yüz altmış, beş yüz doksan, altı yüz kırk vesaire vesaire şeklinde bir sürü filtreleri olan, yani aslında mermi gibi düşünün. O filtreye taktığınızda o derinliğe atış yapan değişik başlıkları mevcut, yani filtreleri mevcut. O filtreye taktığınızda hedef dokuya ulaşır ve oradaki amaçladığımız düzeltmeyi sağlar. Eğer leke problemi varsa leke açmada, önce anti-aging etki açısındansa ona göre atışlar yapar veya yüzde kızarıklık, rozasea hastalığınız, kılcal damarlar varsa ona yönelik bölgeye, hedefe atış yapmanızı sağlar. Ama bu B B L'i gerçekten çok sevmemize sebep olan ve bir sürü çalışmayla da kanıtlanmış olan bir çalışmadan bahsetmek istiyorum. Bu çalışma Amerika'da Stanford Üniversitesi'nin yapmış olduğu bir çalışma. Bu çalışmada bu problemi, yani örneğin anti-aging etkiyi nasıl yaptığını, hangi mekanizmayla kişiyi gençleştirdiğini araştırmak üzere bir planlama yapıyorlar. Ve genç, daha genç, hiç güneş hasarı olmayan, cildi kusursuz olan bir kişiden biyopsi alıyorlar, parça. İki, yaşlı ama artık cildi kırışmış, güneş hasarı almış, yaşlanmış kişiden bir biyopsi alıyorlar. Ve o yaşlı kişiye daha sonra doğru filtrelerle B B L tedavisi uyguluyorlar. Ve B B L tedavisinden sonra tekrar biyopsi alıyorlar. Amaç şu: genç hastanın genleri, D N A yapısı nasıl? Yaşlı hastanın D N A'sı nasıl? B B L bu işte nasıl etki yapıyor? Şimdi yaşlanma sürecinde cildimizde olan bu hasarların temelinde hep güneş hasarı, güneş hasarı diyoruz ya, bu ne işe yarıyor? Ne yapıyor yani? Güneş hasarı nasıl bir etki yapıyor? İşte derinin en üst tabakasını üreten epidermisin en alt tabakasında bazal hücreler vardır. O bazal hücreler sağlıklıysa en üst tabakaya kadar cilt komple sağlıklıdır arkadaşlar. Ama o bazal tabakada D N A'sında, yani D N A'da bir hasar varsa, ki güneş buna zarar veriyor, o D N A'da oluşan küçük mutasyonlar, küçük hasarlar zamanla oranın sağlıklı üretim, yeni hücre üretimi yapmasını yavaşlatmaya başlar, hasar vermeye başlar, artık doğru düzgün üretim yapmamaya başlar. Ve D N A hasarı bu birçok başka problemlere de sebep olabilir. İşte bu D N A hasarıyla başlayan Üretimin yavaşlaması ve aksak olmasıyla ortaya çıkan durum derinin üst tabakasında artık yaşlanma belirtilerinin görülmesine sebep olur. İşte genç hastadan alınan parçada genlerine bakılmış, D N A'lar muhteşem, D N A'da hiçbir hasar yok, mutasyon gözlenmemiş ve gayet sağlıklı olduğu genetik düzeyde gen ekspresyonunun tam olmasıyla ilgili gösterilmiş bir şekilde haritaya alınmış. Yaşlı hastaya bakıldığında beklendiği gibi oradaki genlerde mutasyonlar, genin üretiminde bozukluklar, D N A'da hasarlar gösterilmiş. B B L uygulandıktan sonraki süreçte ise B B L'den sonraki alınan biyopside neredeyse üç seans yapılan uygulamadan sonra bile hastaların, o yaşlı hastaların D N A'sındaki hasarların yarısı gençteki hale gelmiş, gençlikteki hale gelmiş. Yani yarısını vücut tamir edip o D N A'yı onarmış ve D N A'daki hasarların yarısı üç seansta bile tamir olmuş arkadaşlar. Bu altın değerinde başka hiçbir cihazın yapamayacağı bir şey. Bu aynı hastalar, yaşlı hastalara her yıl düzenli üç beş seans yapılıp takip edildiğinde hastaların o ilk yaptırdığı günden daha genç bir görünüme kavuşmaya başladı ve D N A'daki o hasarların daha da düzelmeye devam ettiği gösterilmiş. İşte bu B B L dediğimiz ışığın o D N A'daki hasarları tamir edici özelliği altın değerinde ve biz bunu işte çok seviyoruz. Ve biz bunu nasıl hastalarımıza öneriyoruz? Bir kere artık kırk yaşına geldiysen, geçmişte güneş hasarların olduysa, yüzünde lekeler, kırışıklıklar başladıysa biz bir yandan bunları tedavi edelim ama senin bu geçmiş hasarlarını tamir edelim. En güzel yapılabilecek şey tamir etmek, hasarı yok haline getirmek. İşte bunu yapabilecek cihaz B B L olduğu için ben hastalarıma kışları üç seans öneriyorum. üç seans düzenli yapılan hastalar beş yılda belirgin olarak yanındaki arkadaşlarından o farkını anlamaya başlar. Daha genç görünmeye başlar, hasarları tamir olur ve bu altın değerinde. Çünkü önleyici tedavi, tamir edici tedavi en güzeli. Gelecekte çok geç kalmaktansa erkenden müdahale altın değerinde. Ayrıca lekelerinizi zaten açıyor. Kızarıklıkları vesaire zaten yatıştırıyor. Anti-aging etki hemen görüyorsunuz. Ama bu etki altın değerinde olduğu için paylaşmak istedim. Bizim için B B L olmazsa olmaz, Joker bir, başka hiçbir cihazın yapamadığı bir uyaranla etki ediyor. Bu yüzden bunun bilincinde olmanız çok önemli. Bunu değerlendirin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.